Evet, merhaba arkadaşlar. Eee, üç Kasım iki bin yirmi beş. Bugün, e, Bank Asya konusunda aradığım bir başka ses kaydı vardı. Onu da buldum. O da, e, Bank Asya'ya para yatırılması fikrinin ortaya çıktığı, e, B D D K ile ilgili, e, bir ses kaydı. E, anlat, anlaşıldığı kadarıyla Mustafa Özcan Bey'in dinlendiği, havuza düştüğü ama ıslanmadığı anlaşılıyor buradan da. E, yirmi bir Aralık iki bin on üçte e, kaydedilmiş bu ve SoundCloud'da paylaşılan üç, e, şeyden birisi. Şimdi bunu da dinleyerek aslında Bank Asya'da neye ihtiyaç vardı, e, onun yerine ne yapıldı, e, ve sonuçta ortaya çıkan şey nedir ve bu ilişki üzerinden en azından bu, bu konuşma, bu, bu iş üzerinden sadece Bank Asya'ya para yatırılması meselesi üzerinden cemaat içerisinde işleyişin bir anatomisini çıkarmaya çalışıyoruz. Yani zannedildiği gibi her mevzu Fethullah Gülen Hocaefendi'nin kontrolünde ve isteği dahilinde mi oluyor? Yoksa bundan başka şeyler de var mı? Bunu da anlamaya çalışacağız. Şimdi hemen başlayalım. Ee, bu konuşma daha önce paylaştığımız konuşmadan biraz daha önce cereyan ediyor. Anlamışsınızdır. Yani yirmi bir Aralık'ta, e, bu kanı-, kay-, kayıt yapılıyor. Ve konuşan kişi, e, yani B D D K'dakilerle görüşen birisi anladığım kadarıyla. E, ve Mustafa Özcan'la görüşüyor. Bundan dört gün sonra da Mustafa Özcan Fethullah Gülen Hocaefendi ile, e, görüşüyor. Ve burada aldığı bilgiyi oraya nasıl yansıttığına bak, bak, bakacağız. Ve bu, bunun üzerinden, e, ne olup ne bittiğini anlamaya çalışacağız.
Alo.
Ha buyur.
Ha, Abdullah Bey.
Ha buyur Abdullah.
Ha, iyi, bir saniye, bu bir tane Şivan sana bir şey söyleyecek.
Söylesin.
Yani bir başkasının telefonu üzerinden oluyor.
Alo abi.
Efendim.
Ben Osman. Nas nasılsınız abi, iyisiniz inşallah.
Ha buyur. Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Burada da şey var.
Abi bu e, Bank Asya ile alakalı bir e, bu şeyin e, Başbakanın talimatıyla Bank Asya'ya girilme durumu vardı da.
Heh.
E, şimdi onunla alakalı arkadaşlar bir değerlendirme yaptılar. Toplantılar teknik olarak böyle bir şey imkan var mı diye. E, normalde mümkün değil dediler. Olsa bile kademelerde arkadaşlar var. Bunların hepsinden geçiyor olması lazım dendi. Onları anlattık. Fakat bir çözüm önerisi olarak bir şey söylemişler. Notun arasında onu da belirtmişler. Bunu sizinle paylaşmamı istedi. Diyor ki abi
Şimdi buraya kadar, e, yani B D D K'daki bazı kişiler bu Bank Asya'ya el koymayla ilgili bir, e, yani ne olur ne olmaz diye bir şey yapmışlar. Her kademede aslında sorun çıkar, çok zor ama çeşitli önlemler alınabilir. Bu notları iletmeye çalışıyor bu Osman denen kişi, e, Mustafa Bey'e.
ve arkadaşlar e, yani herhangi bir şekilde bize bakan yönüyle yani B D D K tarafından bir sıkıntı olmaz ama arkadaşların tavsiyesi şöyle.
E, Bank Asya hakkında bir söylenti şaya çıkması Asya açısından çok tehlikeli. Şu anda Twitter'dan bunu yaymaya çalışıyorlar.
Tabii.
Paranın çekilmesi vesaireyle alakalı endişeler vatandaşta oluşur, oluşursa Moody'lerde daha önceden böyle bir uygulama yapmışlar. Mesela e,
Biliyorum. O
Şimdi burada dikkatinizi çekmek istediğim şeylerden birisi iki bin yirmi, yani bundan dört gün sonraki Fethullah Gülen görüşmesinde de var. Panik havası oluşturulmaması ve çok az kişiyle bu mevzunun çözülmesi de ve bu mevzunun başarılı olması için önemli. Ee, ama bakalım ne önerecek? Ee, Fethullah Gülen Hocaefendi'ye bu öneri nasıl ulaşacak?
iki bin birde oldu.
e, bir bankaya yapmışlar. Ha, bize değil de bir başkasına da yapmışlar. O bankayı batırmışlar mesela. Dolayısıyla böyle bir şey tehlikeli olabilir. Şöyle bir şey teklif ediyor arkadaşlar. Bunu çok yaymadan on tane büyük iş adamı abiyle paylaşılsa da bunlardan beş tanesi veya onu bir şekilde üç yüz milyon T L kadar e, mevduat getirseler bankaya ve beş tanesi de kağıt üzerinde Asya Emeklilik Şirketi var ya abi.
Evet.
Bir kısmını da bunlar satın alsa,
Şimdi öneri şu arkadaşlar, beş on tane iş adamının çözebileceği bir mesele. Birincisi üç yüz milyon kadar T L kadar mevduat gerekiyor. Siz iki bin on üç Aralık ayında üç yüz milyon T L ne ediyor diyeceksiniz. O zamanki kura göre, e, bir nokta dokuz ortalama bir nokta dokuzdan, e, Google'a sordun, sor, sorduğunuz zaman ki bu herhalde, e, şeyden yanlış da hesapladı. E, çünkü bir nokta dokuz iki nokta sıfır sekizden yaptı. E, ha, iki nokta sıfır sekiz yani bir nokta dokuz çok da fark etmez. E, yaklaşık yüz kırk dört milyon, e, dolarlık mevduat oraya aktarılırsa sorun çözülecek. Ve bir kısmı da en azından Asya emekliliğinin ortağı olursa sorun çözülecek. Sorun bu kadar basit aslında. beş on tane büyük iş adamının çözebileceği kadar. Çünkü bakın kimse kimseye para vermiyor. Sadece başka bir bankadan mevduatını alıp Bank Asya'ya yatırıyor.
e, buradan da üç yüz milyon T L gibi bir giriş olsa bu durumda e, şey iyicene sağlamlaşır. Bunların girmesinin önü kapanır. Dolayısıyla Hocaefendi bu yapılabiliyorsa yapılsın dedi. Size söylememi istedi.
Anladım. Bana bana söyledi de ben detayını bilmiyordum.
Bu, bu bizim heh.
Ya
Şimdi bakın bu bir şekilde Hoca Efendi'ye de, e, söylenmiş anlaşıldığı kadarıyla. Hocaefendi bu yapılabiliyorsa, yani böyle beş on kişi, e, para yatırabiliyorsa, e, yatırsın ve bu yani başka bir kanaldan da bu bilgi iletilmiş. beş on kişinin oraya para yatırması, beş on ki, beş tanesi para yatıracak, beş tanesi de Asya Emeklilik Şirketi var, ona ortaklık alacak. Bu şekilde şey yapacak. Şimdi bundan sonra izliyorsunuz. Yani ben ses kaydının gör-, şeyinde, e, transkribini açtım.
Tamam abi.
bunu, bu işin tekniğini yani e, o bankada teknik olarak kim bilir?
Bizim e, şöyle abi, bizim bir ekibimiz sizin adınıza bir ekip kuracaktık ya, böyle arkadaşlar destek verecekti.
Ha ha anladım.
Üç kişi bir araya geldiler. Bizim oradaki Yakup diye bir arkadaşımız vardı. O sivil arkadaşımız. Onlar bir araya geldiler. Bunların bu ihtimaline binaen biz e, B D D K olarak durumumuz nedir, nasıl koruruz diye.
Ya biz mesela şimdi o bey var, orada Zafer Bey var.
E,
Zafer Bey'le o, o kim görüşecekse görüşse Zafer Bey bize ne yapılması gerekiyorsa anlatsa. Yönetimde ya Zafer.
Zafer kim abi?
Şimdi aslında ne yapılması gerektiği çok basit. Tamam mı? Yani hepimiz anladık. Bence burada bir muğlaklaştırma, bir dolambaçlaştırma yapıyor. Yani sanki bunu anlamamış gibi. Yani sanki mevzu, e, üç yüz milyonluk bir mevduat girişi olsa, bir, bir de banka emeklilik fonunda da birkaç ortak dahil olsa sorun çözülecek. Olay bu kadar basit. Ama bunun yerine biraz da işte o onunla görüşse, o da benimle bize anlatsa, biz de yapsak gibi bir şey geliyor. Buyurun.
Orada yönetim kurulunda ya teknik arkadaş.
He.
Zafer, Zafer Ertan zannedersem Bank Asya'da.
Bununla alakalı abi e, olabilir, o da olur ama teknik dili konuşan Ahmet de olabilir.
İşte Ahmet
Yani bu
Veya
o zaman
e,
Ahmet neydi?
ya Ahmet olsun ya Zafer.
tamam yani siz aynı dili konuşma, eğer teknik bir şey konuşacaklarsa Ahmet olursa size daha rahat izah edebilirler bunlar.
Hı.
Tamam olsun, o, o izah etsin o zaman.
E, dolayısıyla tamam. Yani e, iş adamlarının bulunması ve bu iki husus diyorlar bankayı daha da kemikli hale getirir. Dolayısıyla bu süreci baltalar. Yani bu süreçte böyle bir duruş sergilememizde fayda var diyorlar. Çünkü fon açısından biraz daha bankanın mevduata ihtiyacı var diyorlar. E, o yüzden de bunu yapalım o zaman dedi. Yani şu süreçte bir zarar görmemek için bunu yapalım dedi.
Anladım.
Tekrar burada da, e, tekrar yani Hocaefendi herhalde bu kamptan bir görüşme, onu da bilmiyoruz ama Hocaefendi de bunu yapalım, süreçte zarar görmemek için bunu yapalım demiş. Bunu tekrar hatırlatıyor. Yani aslında Hoca Efendi'nin talimatı da var ama insanları bypass edip sorunu başka bir şekilde sunup başka bir çözüm almak istiyorsanız onu ona havale ediyorsunuz, öbürünü ona havale ediyorsunuz. Sonra istediğiniz şeyi yapıyorsunuz. Bunun şeyini görüyoruz. Adam tekrar hatırlatıyor.
E,
Ama normal şartlar altında endişeye mahal bir durum yok. Çünkü e, orada başkan, başkan yardımcısını geçmeleri lazım. Onlar daire başkanını geçmeleri lazım. Onlar onun altında işte daire başkan yardımcısını geçmeleri lazım. Bunların hepsi bizim arkadaşımız. Ama olur da yani yukarıda bir talimat gelir.
ya mühim
Bu da, e, yani bu konudan bağımsız, e, yani cemaat ve devlet ilişkisinin problemli taraflarından birisi. Yani geri dönüp baktığımızda hadi o zaman bilmiyorduk ama yani bizim arkadaşımız olması hukuk, yani doğru olanı yap, bizim arkadaşımız veya değil fark etmez diyeceğiz. Hani bunu da görmezden gelmeyelim ama sonuç olarak böyle bitiyor.
Risk endişesinden dolayı.
mühim mühim değil. Yani ben anladım. Siz ilgili arkadaş görüşsün.
Tamam.
Bize mesela yarın e, nasıl ulaşacaksa ulaşsın. Yarın ilgili arkadaş, e, yani teknokrat arkadaş bizi bilgilendirsin.
Tamam.
Tamam.
Ee, biz e, bizi bilgilendirsin derken Ahmet'i çağırıp da ona mı söylesinler abi, yoksa bir yere birlik ya, Ahmet, tamam.
Tabii tabii işte Ahmet'e Ahmet'e söylesinler. Ahmet bizi bilgilendirsin.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Tamam.
Tamam.
Tamam öyle yapalım abi inşallah. Tamam abi.
Evet. Şimdi konuşmayı di-, dinledik. Ee, yani işte Derslerimizi aldık. Şimdi Bank Asya'nın yirmi bir Aralık iki bin on üç tarihi itibariyle uzman görüşlerine göre ihtiyacı olan şey üç yüz milyon T L'lik bir mevduat girişi. O da yaklaşık yüz elli milyon dolarlık bir şey. Sonra bunun üzerine bir de şey, e, yani bir, bir, bir de, e, emeklilik fonuyla ilgili bir ortaklık olması iyi olur. E, bu da şey yapar. Bu Hocaefendi ile konuşulmuş. Hocaefendi de bunu yapılabiliyorsa yapılsın demiş zaten. yirmi bir Aralık'ta bu bilgi Mustafa Özcan'a da bu şekilde söyleniyor. Mustafa Özcan da aslında çok basit olan bu bilgiyi anladığı halde uzmanlarla, teknokratlarla, Ahmet'le görüşün, Ahmet'le bize görüşün. Hani araya bir aracı koyup bunu anlamamış gibi yapıyor aslında, öyle söyleyeyim. Dört gün sonra da Hocaefendi'yi arayıp iki bin, iki bin birde olduğu gibi, e, bir bankaya külli bir para yatırma çağrısı yapmamız lazım. Hem de panik yapmadan diyor. Ve bunun üzerine de altı yüz yedi yüz tane büyük iş adamı İstanbul'a çağrılıp herkesten neredeyse bir muavenet şeyinde, e, şey isteniyor. Orada bunun üç dört katı kadar para toplanıyor. Anladığım kadarıyla istenen miktarın en azından iki üç katı kadar para toplanıyor. Yani uzmanların söylediği ki bu uzmanlara göre hani buna da ihtiyaç yok. Yani her, her kademede bir sürü insan var. Sadece bankayı daha sağlıklı hale getirecek bir ek önlem olarak söylüyorlar. Ama sonra ne oluyor? O da yetmiyor. Herkes, e, şeyine döndüğü zaman, yine Ekrem Bey'in örneği üzerinden gördük ama kendi hayatınızda, çevrenizde de bulabilirsiniz. Bankaya mevduat yatıramayacak durumda olan, e, fakir, fukara, garip, kureba, öğretmen, e, e, işte memur gibi insanlara da araba satın, işte satıyormuş gibi yapın, banka kredisi çekin, o şekilde yatırın diye müthiş miktarda bir para yatırılması sağlanıyor. Şimdi burada çok basit bir sorun. Normal şartlar altında, e, yani bu şekilde şey yapsanız bu şekilde karar çıkar değil mi? beş on tane iş adamı bu mevzuyu kurtarabilir. Yani cemaatin bütün kaynaklarını seferber etmeye gerek yok. Ama görüyorsunuz ki yani, e, burada Mustafa Özcan'ın, e, kafasında zaten iki bin birdeki yapıldığı gibi bankaya büyük, külli bir miktarda para yatırıp sonra oradan istedikleri kaynakları çekmek için, çünkü kendi de kaynak çekiyor. Sonra bir yandan da işte altı milyon, e, dolar mı, altı milyon T L şey ödenmiş, e, bonus ödenmiş ayrılan birkaç kişiye, e, her neyse o dönem. Yani bunu yine Ekrem Sevindik de söyledi, başkaları da söyledi. Bir yandan böyle milleti, e, Kurtuluş Savaşı psikolojisine çekip şey yapmak, bir yandan Hoca Efendi'yi bu, bu, bu işte alet etmek, onu da hani haberi var, izni var, talimatı var şeklinde beni satın, burayı kurtarın şeklinde. Bakın çok basit, ne yapılıyorsa yapılsın, beş on kişinin çözebileceği bir meseleyi, e, bütün cemaati seferber ederek, e, çözüp para kaynakları oraya aktarıp sonra insanları bir de zarar oturuyor. Yani Ekrem Sevindik dahil, ben bile o dönem on bir bin sterlin mevduatımı, e, öğren-, yani bir şeyin birikimimi oraya yatırmıştım. E, geçen şeyi gördüm ve o para gitti işte hangi şeyden çe-, çevrildiyse şu an almak istesem bile o şekilde alacağım. Bütün bu işlemin yapılmasındaki şey nedir? Yani temel problem diyelim ki bir birim. Anlatabiliyor muyum? Bunu, e, Kolaylıkla zaten konuşuluyor, iletili, iletişim yapılıyor. Bu bir birim problemi on birimmiş gibi yansıtıyorsun. Yani hocam herkes zaten para yatırmak istiyor. Böyle bir şey yapsak mı? İyi öyle yapın diyor. on birimi de sonra yüz birim olarak uyguluyorsun. Yani üç dört katı veya işte en azından kırk birim olarak uyguluyorsun. üç dört katı kadar para topluyorsun. Onun üstüne bir de yetmiyor. Herkes de faizli para çeksin, faizle para çeksin, yatırsın. Bank Asya bizim namusumuzdur muhabbetine getiriyorsun. Ve sonra bütün bunlar bittikten sonra da her şeyi Hoca Efendi'nin emriyle, talimatıyla harfiyen. Nerede harfiyen emir uygulama burada? Şimdi bunun şunun için yani baştan sona bir hadiseyi takip ettik biz. Sadece Bank Asya'nın neye ihtiyacı vardı? Önerilen şeyler neydi? Bu Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye nasıl yansıtıldı? Hoca Efendi'ye böyle yansıtılmasına rağmen sonra dört gün sonra başka şekilde bir daha nasıl yansıtıldı? İstenilen karara benzer bir karar nasıl alındı? Sonra bu kararın tam zıttı üç beş katı on katı topluma nasıl uygulandı? İnsanların İstanbul'a çalması. Sonra bunun hiç alakasız bir kısmı olarak dini bir cemaate faizle kredi çekip Bank Asya'ya yatırın kararı nereden çıktı ve nasıl uygulandı? Şimdi bütün bunlara baktığınız zaman e, ve on sene sonra da çıkıp adam diyor ki benim hem alakam yok diyor bu işlerle. Kimseye bir tavassutta da bulunmadım. Hem de diyor ki her şeyi harfiyen Hoca Efendi'nin emri ve talimatıyla yaptık. Allah'tan hani bu görüntüler o zaman niye paylaşıldıysa bu ses kayıtları, e, Allah'tan var da en azından bir tane olayla ilgili A noktasından Z noktasına kadar nasıl değiştirilip manipüle edilip e, alınan kararın, verilen talimatın bile nasıl manipüle edilip nasıl uygulandığını, tamamen helal olan bir talimatın haram bir şekilde nasıl uygulandığını, yani işte evet, bankaya destek olun, mevduat yatırsın, tamam bunu alıyor, e, faizle para çekmeye getiriyor. Koskoca İslami bir cemaati bu şekilde. Ama bunu da bir de cemaat tabanının da böyle bir şey, yani haram bile olsa o işte de, diyelim ki o çatışma e, şeyi içerisinde bunu bir e, geçici olarak sanki görmemesi ayrı bir sıkıntı. Bir histeri, bir hastalık, bir şey haline geliyor olay. Bütün bunları anlamak açısından önemli. Bir de burada iki bin on üç itibariyle Mustafa Özcan'ın havuza düştüğünü görüyoruz. Yani bu kayıtlar o dönem yayınlandı bir de. Yani e, buna rağmen Mustafa Özcan'ın e, ıslanmadığını görüyoruz. Havuza düşen herkesin başına gelen ona başına gelmediğini görüyoruz. Bunun içerisinde yine e, kamu içerisinde gerçekten cemaat genelliği de insanların da problemli kabul edeceği şekilde ilişkiler ağının olduğu ve bunların bir şekilde birbirleriyle ilintili olduğunu görüyoruz. Hatta bunun üzerine bir de en son e, Ahmet Dönmez'in videosunda var. Biz de duymuştuk. Yani başka kaynaklar da e, bunu söylemişti. Bu esnada cemaat ve hükümet arasında bir tartışma veya çatışma çıkmasın diye e, ara bir çözüm olarak Bank Asya'yı satın alma, bir buçuk milyar dolara Bank Asya'yı satın alma teklifi de geliyor e, Abdullah Gül üzerinden. Bunu da Mustafa Özcan reddediyor. Kime sorarak, kimin talimatıyla nasıl reddediyor onu da bilmiyoruz.
Bu, bu bütün bunlara rağmen yani, e, hem sorun büyük, bir, bir birim sorunken onu otuz kırk birim haline getirip sonra işte elli altmış birim faize bulaştırıp sonra satmayıp sonra Hoca Efendi'ye başka şeyler söyleyip cemaat tabanına başka şeyler söyleyip bir sürü sorun ortaya çıkarıyorsun. Bu bir hadisedeki manipülasyonun, git gel manipülasyonunun şeyini söylüyorum. Sonra da, e, on sene sonra ben her şeyi harfiyen Hoca Efendi'nin istediği gibi yaptım deyip elini yıkayıp çıkmaya çalışıyorsun. Bence bu doğru değil. Yani bunun haricinde diğer meseleleri bilsek, yani işte, e, işte ByLock meselesi, Aktifsen meselesi, şu bu gibi kararları bilsek, oralarda neler yapıldığını bilsek, bu, bu görünen her şeyin çok göründüğü kadar basit olmadığını ama adım adım çeşitli insanların istedikleri şeyleri nasıl yapıp daha sonra bunu nasıl Hoca Efendi üzerinden meşrulaştırıp yine istediklerini yapıp sonra yine topu nasıl suçu Hoca Efendi'ye attıklarını görürsünüz. Burada Fethullah Gülen Hoca Efendi tabii ki bir yönetici olarak bunu verify etmek, double check etmek, şu bu gibi problemleri ve sorunları vardır elbette. Zaten e, Acıyorum yazısında söylediği Kur'an'ı çizgide hareket edememekte kasıt da bence bunlardan birisi. Yani e, yalancı, fasık birisi size haber getirdiği zaman onu önünü arkasını araştırmak gerekir iyice. Ona göre hareket etmemek lazım e, diye bir öz eleştirisi var. Onlardan birisi de bu. Bundan ötürü de bu sorun ortaya çıkıyor ama sorun tek boyutlu bir sorun değil ve gözümüzün önünde o, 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 oynanan bir yönü var. E, bu video kaydıyla da bunun bir analizini yapmış olduk. E, eğer izlemediyseniz e, diğer Bank Asya görüşmesi, yani bundan sonra Hoca Efendi'ye bunun nasıl iletildiğini şimdi tekrar izleyebilirsiniz ve sonucunda ortaya çıkan e, krizi de görebilirsiniz. Sonra on sene sonra da vay efendim bizim hiç haberimiz yoktu, her şeyi Hoca Efendi'nin harfiyen isteğine göre yaptık lafının ne kadar gerçekçi olduğuna kendiniz karar verebilirsiniz. Ee, benim bu videoyla ilgili yorumlarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Siz de yorumlarınızı yorum kısmına yazabilirsiniz. Ee, e, YouTube kanalına üye olmadıysanız üye olmanızı e, e, imkanınız varsa katıl butonundan YouTube üzerinden veya Patreon üzerinden destek olmanızı rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.